Ah Ponçik ne tatlısın. Ah olamaz, tabelada köpek yasak diye gösteriyor. Neyse ki bir fikrim var. Şunu ödünç alayım. Pekala Ponçik, hadi gidelim. Merhaba, uçuşum için gelmiştim. Ay köpeğiniz ne tatlı. Buyurun, iyi yolculuklar. Evet, benimle her yere gelir. Ponçik, başardık. Aman aramızda kalsın. Tabelaları görmediniz mi? Evcil hayvan yasak. Böcekler ve örümcekler de buna dahil. Olamaz. Hadi gidin buradan yahu. Kötü haber. Bizi örümceklerimizle birlikte sokmuyorlar. Ah, olamaz. Bonibon, ne yapacağız şimdi?
Beni bırakma. Seni seviyorum.
Hayır, bunu asla yapamam. Bir dakika. Sanırım bir fikrim var. Saçım açık Bonibon. Mükemmel. Kıpırdama ve araya karış. Uçuşum için geldim. Hmm, bir bakalım hele. Herhangi bir hayvan saklıyor mu, saklamıyor mu? Hayır, sorun yok. Bonibon yerinde dur.
Ama burası çok yüksek, korkuyorum.
Bonibon beni gıdıklıyorsun. Hey, havalı hareketler ben de yapabilirim. Bah, dans evet dans. Hey. Bonibon gel buraya. Hadi geçin bakayım. Hu, benim hayatım dans. Huhu. Tıs tıs bey ne güzelsin ya. Yeni arkadaşlar edineceğin için çok heyecanlıyım. Ah, yılan, yılan var. Pardon ama burada tabela var. Yo tıs tıs bey. Aha, ama korkmayın, çok arkadaş canlısıdır. Belki de bluzumun altına saklayabilirim. Tamam, sanırım bu işe yarayacak. Ama sakin ol, dolanıp durmayı bırak. Ah, bu fikir kesinlikle işe yaramayacak. Hapşı! Uçak yolculuğu da hep beni hasta eder. Şimdi aklıma bir plan geldi. Seni boynuma sarıyorum. Kalanını atkı halledecek. İşte böyle ikimiz de sıcacık olduk. <laughs> Kusura bakmayın, üşütmüşüm. Aman bana geçirmeyin de. Hey, atkının altında kal. Uçuş kartınız sorunsuz görünüyor. Size de bir bakayım. Ha, tamamdır, uçağa geçebilirsiniz.
Ah, ben de hasta olmasam iyi olur. Buyurun bayım. Ne heyecan verici seyahat etmeye bayılırım. Minik de ilk seyahatinde harika zaman geçirecek. Ay ne sevimli, dayanamıyorum. Ah olamaz, şu tabelalara bak. Tüh, minik bizimle gelecekti oysa. Hey, aslında gelebilir. Hadi beni izle. Pekala, işte planım. Aman tanrım, evet çok mutluyum. <laughs> Ne? Hayır hayır, bu minik için. Aa, minikle mi evlenmek istiyorsun? Aa, uçağa girmek için tamam. Gel bakalım ufaklık, seni gizlice uçağa sokmalıyız. İşte böyle iyice saklan. Pekala, şimdi planımızı uygulamaya başlayalım. Buyurun, biniş kartlarınız. Pekala, lütfen sağımdaki işaretleri inceleyin. Tamam. Psst, harekete geçme zamanı. Sevgilim, benimle evlenir misin? Oo, vay canına. Tam uçağın kapısında evlilik teklifi. Evet, tabii evlenirim. Ah ne güzel. Ah, evlilik tekliflerine bayılırım. Ne hoş. Siz geçin mutlu çift, tebrik ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Herkesin önünde teklif ederek ne kadar cesur davrandı. İyi uçuşlar. Bıyık tarama arası. Mükemmel. Tam sevdiğim gibi. Aman tanrım, şu bıyığa bak. Mükemmelmiş vay canına. Sizin bıyıklarınız kadar güzelini görmedim. Ha evet, teşekkürler. Birlikte bir resim çeksek olur mu? Bayım, bir resmimizi çeker misiniz? Aa, tabii, gülümseyin. Yaşasın bıyık kardeşliği. Tamam, buyurun telefonunuz. Geç bıyık kardeşim, iyi yolculuklar. Güzel, kolayca geçtik. Ah olamaz. Ah, bayağı şaşıracak. Ah. Ne? Hiç de bıyık kardeşim falan değilmiş. Kaşlarım. Pekala, her şey yolunda. Harika bir uçuş olacak.
Ah. Hayır, hamam böceği yasakmış. Aa, olamaz. Ben ne yapacağım şimdi? Yanıma işe yarar bir şey almış mıyım? Bir dakika, almışım. Tamam, bu kesinlikle işe yarayacak. Çikolata kutusunu çıkarayım. Kusura bakmayın çikolatalar, evcil hayvanlarım daha önemli. Girin bakalım, bir süreliğine eviniz burası olacak. Ama merak etmeyin, sizi birazdan dışarı çıkaracağım. Bu şarkıya bayılıyorum. Selam, uçuşa hazır mısınız? Ah, çikolatalara bayılırım. Acaba bir tanecik alabilir miyim? Ah, hayır, kusura bakmayın. Hadi ama bir tanecik. Hayır, hayır, sakın açmayın. Durun. Bebeğim. Kusura bakmayın, onlar sadece benim için. İyi, tamam, öyle olsun. İnsanlar ne kadar kaba olabiliyor zaten. Pekala, hadi bakalım. Biletiniz lütfen bayım. Teşekkürler, bir bakacağım hemen. Ama uzun sürüyormuş ya. Bayım, köpek var mı yok mu diye bakmak zorundayım. Tarama yapayım. Ah, kusura bakmayın ama açlıktan ölüyorum. Çok açım daha, çok çok. Ah, ne tuhaf bir adamdı. Pekala, ortalık sakin görünüyor. Çık bakalım. Ay, köpeğinizi getirmişsiniz. Ne tatlı şeymiş bu. Ah, o benim en iyi arkadaşım. Sen evcil hayvanını nasıl gizlice uçağa sokardın bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.